Selamlar. Engin Tom.
Selamlar.
<laughs> Biraz böyle döndürdüm seni. <laughs> Böyle. Hop, yine senin yanına geldim.
Evet. Merhabalar. Ben hazırlanmaya çalışıyorum da Merve'ye o arada sen açılış yap dedim.
Evet, şöyle göreceksiniz.
Yoksa yedi beni yedi.
Poşetler, montlar, kasklar, işte evden çıkamayan bir Engin şu anda ayakkabısını bağlıyor. Biz bir merkeze kadar gideceğiz, değil mi? Birkaç işimiz var, onları halledeceğiz.
Evet, günlük bir rutinimizi size de göstermek istedik. Gösterebildiğimiz kadar göstereceğiz. Bir de nereye gidecektik?
Birkaç, evet, işimiz var.
Kırlangıç'a falan gideceğiz. Birkaç işimiz var. Bir de çok güzel bir pastaneye gideceğiz. Size de göstereceğiz. Evet, müthiş.
Evet, benim çok sevdiğim bir acı badem kurabiyesi var orada. İşte geçenlerde Engin yumurta almıştı, tezgahta duruyordu böyle.
Aynen öyle.
Hatırlıyor musun?
Evet.
<laughs> Koltukta oturuyorum, onları görmüşüm böyle. <gasps> Dedim benim sevdiğim acı badem kurabiyelerinden mi aldım falan. <laughs> Meğerse yumurtaymış onlar ama.
Acaba ben bu montu giymesem mi?
İşte. Bu da böyle bir anıydı ama sen araya girdin.
Çok güzel bir anıydı, evet. Ben bildiğim için çok seviyorum. <laughs>
Bu montu mu? Alma bence.
Alacağım her türlü de giyeyim mi? Şimdi biraz
Biraz sıcak gibi hayatım bugün. Giyme bence.
sıcaklığım. Bunu almayayım o zaman ben ya.
Alma, tamam.
Bugünlük böyle olsun.
Tamam alma hadi.
Tamam, almıyorum.
Evden çıkamıyoruz biz ya.
Anahtarım.
Gerçekten çıkamıyoruz.
Aa, bir şey soracağım.
Bana bir saat önce seslendi yukarıya. Hazır mısın hayatım? Hadi video çekeceğiz. Geç kaldık, saat 3 dedi.
Doğru.
Ondan sonra kendisi oturmuş pijamalarla koltukta bana bu soruyu soruyor. Sonra ben hazırım hadi deyince de bir saat Engin'i bekliyoruz şimdi.
Bir saat olur mu ya? 10 dakika, 10 dakikada hazırlandım lütfen ya.
Tam bir saat. Yalan söyleme.
Yukarıda araba var.
<laughs> Yalan söylüyorsun. Şu an ne yapıyorsun?
Bir şey diyeceğim. Evin anahtarını bulamadım. İçeri atacağım bunu. Nerede evin anahtarı? Benim anahtarım yok.
Allah'tan kendime sabırlar diliyorum.
Ben de
Sen de.
sana diliyorum.
Al bakalım.
Evet, 10 dakikalık bir yolculuktan sonra Kırlangıç AVM'de, hatta Kırlangıç sahildeyiz.
<laughs>
Mervito şimdi size gelişmeleri anlatacak. Sendeyiz Mervito.
Ay şey gibi oldu.
Muhabir.
Evet Engin şu anda <laughs> falan diye başlıyor.
Şu anda Ayvalık sahildeyiz.
<laughs>
Şu an Kırlangıç sahildeyiz. Şöyle göstereyim size.
Evet.
Şurası da Kırlangıç AVM. Şimdi zaten oraya doğru gidiyoruz.
Neden buraya geldiğimizden bahsedeyim istersen.
Evet, bahset.
<laughs> Ay şimdi hala gülüyorum sana. Ufak bir gelişme oldu.
Ufak.
<laughs> Ufacık bir gelişme oldu.
Minnacık.
Şimdi bizim İstanbul'dan buraya taşınma hikayemizin olduğu ilk videomuza denk gelen bir çift bana yazdı Instagram'dan.
Yani videomuzu orada görüp bana yazdılar. Onlar da bu tarafa taşınmak istiyorlarmış. İşte Merve dedi geldiğimizde hani görüşebilir miyiz? Senin fikir, yani sizin fikirleriniz çok önemli vesaire diye.
Merve de engelledi.
<laughs> Diyormuşuz. <laughs> Bu hikayeyi biliyorum falan. Neyse ben de tabii ki dedim çok memnun olurum falan filan. Onlar geçtiğimiz hafta sonu işte birkaç gün önce geldiler. Beraber oturduk bayağı, işte biz yaşadığımız iyi kötü her şeyi onlara aktardık. Onlar da bayağı memnun oldular. Tanışmış olduk.
Evet, ev tutmak istiyorlardı burada bizim gibi.
Evet, zaten o gün bir ev bakmışlardı. Ve böyle kafalarına yatmıştı köyde. Birkaç yer daha bakacağız demişlerdi fakat bakmamışlar.
Evet, çünkü biz bazı yerleri tavsiye etmedik.
<laughs>
Yani genç bir çift oldukları için sıkılmayacakları bir yere taşınmalarını önerdik.
Aynen öyle. Dolayısıyla evde karar kırdılar ve artık evi tuttular. 1 Aralık'ta, doğru hatırlıyorum değil mi? 1 Aralık'ta gelecekler, taşınacaklar.
Evet, onlar da Bakırköy'den, Yeşilköy'denler bu arada.
Evet, gelmişlerken biz de onları evimize davet etmiştik ama onlar da eli boş gelmemişler. Ben böyle şeylerde çok mahcup oluyorum ama yani o niyetle çağırmadığım için kimse yani böyle hani hediye getirince herkes evet ama yine de böyle mahcup oldum falan filan.
Adettendir diye işte bir şeyler almışlar.
Çok güzel bir hediyeyle gelmişler. Bize örgü, böyle el örgüsü gibi bir televizyon battaniyesi almışlar. Fakat ben çok bayıldım. Engin de çok beğendi hatta. Çok da güzel, böyle koltuk şalı olarak falan bile örtülür böyle hani koltuğun bir kenarına. İşte ben de Engin'e dedim ki hediyemiz çok güzel, battaniye çok güzel ama mazluş faktörü var <laughs> biliyorsun.
Evet.
Yani ikimizin de verdiği kararla ne yazık ki üzülerek hediyeyi biraz hani böyle biraz ne ya <laughs> değiştirelim istedik.
İstemeye istemeye değiştirmek istedim.
İstemeyerek evet. Aslında çok beğendim. Çok severim de öyle şeyleri ama mecburum. Yani yerine bir şey beğenebilir miyiz bilmiyorum. Beğenmezsek zaten kalacak da. Şimdi ona bakmaya bir geldik AVM'ye.
Evet, AVM açık AVM bu arada. Orayı da göstereyim şöyle.
Evet. Hadi göster. Burası AVM.
Burası arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şu parmağımla gösterdiğim yer Starbucks. Yanında hemen D&R var. Buranın arkasında da mağazalar var. Şimdi biz buranın arkasındaki bir tane mağazaya gidiyoruz. Değil mi Merto?
Aynen öyle. Bir bakınacağız bakalım neler var bilmiyorum ama öyle bilgi aktarayım dedim. <laughs>
Evet, yani kısaca köyümüze yeni bir çift taşınıyor.
Evet.
Bu bizim videolarımızdan ilham alarak taşınan 3. çift. Bu bizi tabii ki çok mutlu ediyor.
Aynen.
İnsanların hayatına dokunabilmek güzel bir şey.
Dokunabilmek çok güzel.
Evet.
Ve onlarla arkadaş olmak, işte vakit geçirmek, işte bir şeyler paylaşmak, beraber bir şeyler yapmak çok daha güzel oluyor. O yüzden biz çok mutlu olduk.
Şuradan.
En kısa zamanda gelmelerini bekliyoruz bakalım. Ha, bu arada onlar geldiğinde
Evet.
Gülçin'le konuştum. Onlar geldiğinde büyük ihtimalle işte evlerini çekerim diye düşünüyorum.
Ha evet, öyle bir şey konuştuk.
Öyle bir plan yap.
Çok da mutlu oluruz dediler. Bakalım. Çiftimizin ismi Gülçin ve Yasin.
Evet, buradan sevgiler.
Evet, buradan selamlar.
<laughs> Bir an önce gelsinler.
Tuttukları ev de köyden bir komşumuzun evi. Çok sevdiğimiz iki insanın evi.
Hı hı.
Onlara da buradan sevgiler gönderiyoruz. Levent abiye ve Çiğdem ablamıza.
Ev çok güzel. Evet, onları da sevgiler. Ev o kadar güzel ki kutu gibi, eski Rum evlerinden zaten. Ama muhteşem.
Ev orijinal bir Rum evi bu arada. Yaklaşık 150 yıllık bir ev. Belki daha fazla.
Birazcık bunun için bekleyeceksiniz. Çünkü işte 1 Aralık'ta gelecekler. İşte o zaman anca çekebiliriz.
Evet bu arada ev Anıtlar Kurulu'na bağlı. Yani tarihi bir ev.
Evet.
Restore edilmiş. Çok da güzel restore etmişler. Çok kullanışlı bir ev haline getirmişler. O yüzden çiftimiz de çok şanslılar.
Aynen ya. Ben Engin'e <laughs> ilk girdik. Ay Engin de çok güzelmiş burası diye. <laughs> Bayıldım. Bu taraftan gidiyoruz.
Evet, gayet güzel bir evleri olacak. Bizim de yeni bir komşumuz, yeni arkadaşlarımız olacak değil mi Merto?
Evet. Bu arada Gülçin Pilates eğitmeniymiş.
Evet, Merve artık pilatese başlıyor.
Pilates artık beni pilates yaparken göreceksiniz falan diyormuşum.
<laughs>
<laughs> Bakalım.
Neyse, senin için de güzel olacak bence.
Evet, Yasemin ablam da istiyor. Onun için de ayarlayacağım.
Ay Yasemin ablacığıma da buradan selamlar.
Yasemin ablacığım ya, canım benim.
<laughs>
Çok seviyorum onu. Öyle. Hadi o zaman mağazaya geçelim.
Evet, şimdi mağazaya geçiyoruz.
Nito yanlış yere gidiyoruz. Buradan. <laughs> Gel bakalım.
Hadi bakalım. Evet, kayıttasın Merto.
Yaşasana kayıtlayayım. <laughs>
Evet, Merto şimdi bir şey beğenecek inşallah.
Ne beğeneceğiz Enito? Ne beğenmeliyiz sence?
Sen beğeneceksin.
Yani eve de şu lazımmış diyebileceğim bir şey yok ama böyle hani aksesuar tarzında bir şey de olabilir.
Yani ihtiyaç anlamında benim de aklıma bir şey gelmiyor ama yani alternatif bir şey beğenebiliriz.
Hı hı.
Beğenemezsek de battaniyemiz çok şık bir battaniye zaten.
Evet, beğenemezsek bizimle zaten. Ama fiyatlar güzelmiş ya. Ben bir şeyler de ekstradan böyle alabilirim ev için aklımda olan. <laughs> Belki.
Al. Al bakalım.
Sen de gözüne çarpan bir şey olursa bana söyle abi.
Ya ben video çektiğim için şu anda çok bakamıyorum ama sen gözüne çarpan bir şey olursa bana göster.
Evet, tamam. Peki.
Tamam. Bu arada mağaza çok güzel arkadaşlar. Şöyle her yeri cam. Üstü de.
Yardımcı olabilirim.
Bakınıyorum şimdilik. <laughs> Teşekkür ederim.
Gözümüze bir şey kestirmeye çalışıyoruz bakalım.
Elinizde belirmesen poşeti görünce o yüzden değişim mi olacak?
Ha, evet bir
Evet, bir hediye geldi de aslında çok güzel ama değişmek zorundayım. Onun için alternatif bir şey bakıyorum.
Tamamdır. Siz bakın, ondan sonra yardımcı olurum size.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim.
Mutfak eşyası bakmayız değil mi Engin ya?
yani bakmasak bence iyi olur hayatım ya. Evde mutfak eşyasından geçilmiyor artık.
Tamam, o zaman dur bakalım. Şöyle bir göz gezdireyim önce neler var diye.
Evet, ne beğendin?
Ya çok beğendim. Ben tam bir bardak hastası olduğum için.
Ama şimdi evde 455 tane bardak olduğunu da hesaba katarak bakarsan.
Ama çok güzelmiş.
Güzel evet.
Bak bu da çok tatlı.
Ben de çok seviyorum bardak ama gel diyor ki kullanamıyoruz.
Evet. Bu da mı bardak kocaman? Sen sevmiyorsun böyle büyükleri.
Bak bu daha da büyük. Ben sevmiyorum çünkü içilmiyor, galon gibi.
Evet, bir de soğuyor içindeki şey için.
Evet, hem soğuyor hem de o kadar ne yani ben kahve içtiğim için o kadar kahve içsem herhalde kalp krizinden.
No, ben sevdiğim şey.
Mum.
Gerçi ben mum yapıyorum biliyorsun.
Kendin yaparsın aynen.
<laughs> Ama koklamak istedim.
Bence biz bu tarafa değil şu arka tarafa.
Bu tarafa bakalım.
Evet.
Tamam. Dekorasyon kısmı.
Aynen.
Güzel şeyler var.
Şu neymiş ya şu?
Bu mu?
Evet.
O bir mum.
Mumluk mu?
Çok şık değil mi?
Çok güzel. Direkt gözüme o çarptı.
Güzelmiş. İçine mum koyup böyle aydınlatıyor.
Evet, biz çok fazla mum yakıyoruz.
Mum da severiz. Bu arada zaten var, planlarım var kafamda. Seninle de konuşmadım henüz.
Var Merve'nin yine falan. <laughs>
Sen de bilmiyorsun.
Dün bahsetmiştin ya bir şeyler.
Yok o değil.
Ha, ben de bilmiyormuşum.
<laughs> Evet, sen de bilmiyorsun.
Gaz lambası var.
Evet, çok güzel değil mi?
Evet, çok şık. Şurada arkadaşlar.
Onu da beğendim.
Bak. Bir tane de şöyle var.
Şu sunumlukları da çok beğendim. Mesela bak şunu.
Var sanki öyle bir şeyimiz ya, yok mu?
Evet ama hoş.
Bir tane daha olsun. <laughs> Evet, hoştur.
Hoştur. O bir sıcaktır. Onu da sevdim. O zaman motor bagaja geri bırakıyoruz. Biz değiştiremedik ya o. Çünkü ben galiba battaniyeden vazgeçemedim. Göstersene, çok tatlı.
Evet, battaniye bu arada gerçekten çok güzel ama tam mazlumluk bir battaniye değil mi?
Evet. Evet. Güzel.
Yani mazlum böyle verin bana ben içinden geçeyim dercesine bir battaniye.
Mahvedecek. Ama kıyamıyorum da, çok da güzel.
Ya belki de bir şey yapmaz çocuğumuz, akıllı bizim ya.
Tamam, belki vazgeçmeyiz ya. Ben şimdi şey yapamadım.
<laughs> Önümüz kış zaten.
Bir de onu, evet. Bir de onların böyle düşünerek aldığı bir şey olduğu için, hani onlar beğenip aldıkları için çok da değiştirmek istemiyorum galiba.
Evet yani onun da bir öyle bir anısı var yani.
Evet. Yıpranacaksa da yıpransın, bizimle mi yaşayacak ya?
Evet doğru.
<laughs>
Bravo kız, senden bunları bekliyoruz. <laughs>
O zaman bunu bagaja koyalım.
Onu bagaja koyalım. Biz
Merkeze gidiyoruz.
merkeze doğru gidelim, evet.
Evet, bir pastaneye falan uğrayalım.
Pastaneye uğrayacağız. Şeytanın kahvesine de uğrar mıyız?
Ben bilmiyorum. Belki orada başka bir mekan var, oraya uğrarız.
Neresiymiş?
Paleo.
Paleo?
Kahveci vardı ya köşede böyle.
Ha, ama orayı gördüler ya insanlar.
Olsun, ben seviyorum.
Şeytanın kahvesini de gösteririz. Bir çay içerdik ya.
İyi tamam, hadi bugün de öyle olsun.
Tamam öyle yaparız. Paleo'ya da gideriz. Oradan da Paleo'ya doğru yürürüz.
Yürürüz, geziniriz falan.
Olur olur tamam.
Tamam hadi devam.
Hadi öyle yapalım.
Verebilir miyim ki?
Ay korkuttun beni küçük şey. <laughs> Ne var?
<laughs>
Seveyim seni.
Çok güzel bir köpek bulduk burada.
Korkutuyor bunlar çok şeyler ya böyle. Orada bekçilik yapıyor.
Evet Merto.
Evet. Hastaneye gidiyoruz. Hadi bakalım.
Tamam, ben seni çekiyorum.
Her yerden motor geliyor bak. Korkuyorum.
Evet, burada motor çok fazla.
Çarşıdayız.
Çarşıdayız. Nereye gidiyoruz?
Güler Pastanesi.
Güler Pastanesi'ne gidiyoruz.
Acaba oraya dönüşte mi orası gibi elimizde taşımasak mı?
Doğru. Dönüşte uğrayalım.
Ne diyorsun?
Olur.
Sonuçta bu taraftan döneceğimize göre yani o zaman önce sen çay içelim dedin.
Tamam. O zaman nereye? Yani bir şeytanın kahvesine gidelim dedim ya.
İyi hadi bakalım gidelim. Şeytanın kahvesinde yazın koruk suyu oluyor. Şimdi de koruk zamanı bittiği için kaynara geçmişler. Kaynar nasıl bir şey ben içmedim.
Ha öyle mi?
Evet.
Geçen gittiğimde ben koruk suyu içtim ama.
Tamam biz son demlerini içmişiz işte.
Öyle mi?
Evet. Şimdi orada şey yazıyor. Şimdi kaynar zamanı yazıyor sanırım. Doğru hatırlıyorum.
Kaynar neymiş? Gel deneyelim. Ne olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Ben de bilmiyorum.
Bilmiyorum. Şimdi oraya gidelim bakalım neler var.
Evet, hadi bakalım.
Bu arada oranın elmalı turtası çok güzel.
Evet, mükemmel.
Engin çok seviyor.
Ben bayılıyorum.
Yine yiyecek misin?
Bilmem, belki bir tane.
Ben yemeyeceğim Engin.
Tamam, ben yerim. Ben senin adına da yerim. Evet Merto.
Engin Tom.
Geldim, kameraya geldim. Ben de geldim.
<laughs> Ayvalık sokaklarında Engin ve Mervito kaybolmuşlardı.
Merto ikimizi birden çek dedi. Evet.
<laughs>
Artık kaybolmuyoruz. İlk geldiğimiz zamanlar kayboluyorduk gerçekten.
Ay evet, nerede ne yenir hiçbir şey bilmiyorsun. Ne tarafa gideceksin?
Hangi sokak nereye çıkıyor bilmiyorsun.
Minibüs saatleri kaçta bilmem ne. Gerçi ben hala soruyorum minibüsü.
Hacım nerede minibüse bindin de sen minibüs nerede kaçta dert ediyorsun.
Bindim. <laughs> Birkaç kere bindim Engin To.
E bindin evet. Ama yani öyle bir dert edinmedik şimdiye kadar.
Ama bir şey söyleyeceğim. Burada minibüse binmek çok keyifli. Herkes birbirini tanıyor ya. Sürekli böyle minibüste bir sohbet var.
Bir sohbet değil mi?
Tam böyle bir şey. O eski zamanları hatırlıyorsun yani. Çok güzeldi.
Evet, burası böyle şeyi hissettiriyor zaten. İstanbul'un bozulmadan önceki zamanları gibi. O zamanın insan ilişkileri hala var gibi değil mi?
90'lar. Ya. Evet evet hala var.
Yani en azından belli yerlerde var hala.
O yüzden çok keyifli oluyor. Herkes birbirini tanıyor. Aa, nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun falan böyle. <laughs> Çok güzel.
Evet, bakın burası da tarihi Mavi Simit Fırını.
Daha hiç buranın simitini yemek kısmet olmadı ama güzeldir.
Ben yedim.
Güzel mi?
Normal, güzel.
Normal simit.
<laughs> Güzel.
<laughs> Susamlı simit.
Ama annemler geldiğinde yemiştik onlarla. Güzeldi yani.
Evet, bu arada Ayvalık'ın en sevdiğim sokağı burası olabilir.
Ya bir sürü sokağı var ki ayırt edemezsin bence.
Yani hepsi çok güzel evet ama ben bu bilmiyorum. Burası bana bir iyi hissettiriyor. Özellikle şuradaki dükkan var ya, kafe.
Evet, o köşe çok güzel ama.
Burası çok şahane bir yer.
Ben de seviyorum elini.
Evet, inşallah bozulmadan gider böyle.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, gidiyoruz şeytanın kahvesine. Oradan da Paleo'ya, oradan da Güler Pastanesi.
Dön dön dolaş durdu motor.
Dön dolaş. Dön dolaş yapar.
Son varış noktamız motorun yanı oldu.
Aa evet, motor da bu arada arkadaşlar bakın motorun böyle bir avantajı var.
Aa,
Motoru gittik şeye bıraktık. Aa, kafe açık.
evet, onu diyecektim, araya girmek istemiyorum ama bugün açık.
Şöyle bir kafe arkadaşlar, çok güzel bir yer. Motorun böyle bir avantajı var işte. Şimdi mesela hemen gireceğimiz sokağın önünde bıraktık. Ve sokaklara dağıldık. Arabamız olsaydı uzak bir yere bırakacaktık ve yürümek zorunda kalacaktık.
Buraya kadar da gelebilirdik bu arada.
Ya buraya da gelebilirdik evet ama biz size göstermek için yürümeyi tercih ettik tabii ki.
Biraz yürüyelim istedik yani.
Şeytanın kahvesine de geldik.
Evet, nereye oturuyoruz?
Evet, fark etmez. Şöyle bir yere oturalım.
Bakayım bakalım.
Gel bakalım. Nereye? Ön tarafa değil, şöyle arkalara doğru oturalım. Evet. Evet Mertu. Şeytanın kahvesindeyiz ve kendimize ne söyledik?
Kaynar.
Kaynar.
Ama sen içeceksin.
Ben içeceğim. Merve istemedi.
Çubuk tarçından yapılıyormuş.
Evet, şimdi geldiğinde zaten göstereceğiz. Bize geldiğinde göstereceğiz. Burada Uğur diye bir arkadaşımız var. Bize ne olduğunu anlatacak. Bize anlattı da tam şimdi yanlış bir şey söylemeyelim. O size ne olduğunu içinde anlatacak.
Evet.
Sıcak ikram ediliyormuş. Bakalım nasıl bir şey gelecek.
Yani aslında tam kışlık bir içecek. Böyle hasta olduğunuzda bile, vücudunuz kırgın olduğunda bile, ay ne çok ses yaptı.
Evet ya.
Yani gelip böyle içebilirsiniz. Bitki çayı tarzında diyebiliriz aslında. Bitkilerden oluşan bir içecek anladığım kadarıyla. İnşallah doğru anlamışım.
Evet, öyle bir şeymiş. Ama şey kalmamış.
Üzdü.
Üzdü.
<laughs> Evet, bu ara çok gidiyormuş yapılıyor yani.
Gel. Üzdü bu arada.
Hatta Uğur Bey'in eşi yapıyor. Direkt ev yapımı. Çok güzel.
Onlar da bu arada Mavro Kafe'deki Mavro Kafe'de olan arkadaşlarımız İsmail ve Tuğba'nın arkadaşları.
Evet.
Oradan da bir şeyimiz var. Aha geldi.
Geldi kaynar.
Evet, kaynar.
Oo, sunumumuz da efsane.
Kaynar bu arkadaşlar bakın. Zaten bu çay. <laughs>
Bu benim.
Evet, bunun içinde ne var? Uğur bize anlatacak.
Kaynağın içerisinde 40 çeşit.
Bir dakika, şöyle şeyi yapayım. Mikrofon tutayım, sesin gelsin.
Tamam.
Evet. Şöyle tutabilirsin hatta sen.
Yok, olur tutayım. Kaynağın içerisinde 40 çeşit baharat dediğimiz baharatlar var. Ana maddesi kabuklu tarçın.
İçindeki kırmızı rengini veren de kızamık şekeri, nöbet şekeri deniyor.
Çok severdim çocukken.
Onu kullanıyoruz. Ondan sonra üzerinde de taze rondo yaptığımız cevizleri kullanıyoruz. Üzerine serpiştiriyoruz.
Evet, şu görünenler onlar herhalde.
Onunla beraber servis ediyoruz aynen. İşte kış içeceğidir. Yazın burası için koruk nasıl önemliyse kışın da kaynar önemli.
Şifa diyebilir miyiz?
Diyebiliriz aynen.
<laughs> Evet,
Bak.
Engin deneyimleyecek.
Uğur da bu arada yeni mekan açıyormuş. Onun mekanına da gideceğiz, size göstereceğiz.
Evet. Aynen. Bir dahaki çekim orada olur.
Şahane şahane bir kahvaltı çekeceğiz size, değil mi?
Evet.
Evet.
Aynen inşallah.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok memnun olduk bu arada. Teşekkür ederiz Uğur.
Sağ ol kardeşim.
Sağ ol.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, kaynar. Üzerinde rendelenmiş ceviz, kabuk tarçın ve işte baharat karışımı varmış.
Evet.
Sıcak sıcak servis ediliyor.
Tam bir kışlık içki.
Merveto içmiyor ama kışlık içki arkadaşlar.
İçki ne ya? Kışlık içecek.
Şifa olsun. Şöyle beni bir çek bakayım, ben de hemen tadım testi yapayım.
Hadi bakalım. Hadi yorum.
Muhteşem bir şey.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Bir şey diyeceğim Engin
Hafif salep andırıyor. Salep.
Çay pişman.
Çay nedir ya? Bir tadına bakmak ister misin?
Ama evet. Bir de ben bakayım hadi.
Ver, ver bir de ben seni çekeyim. Bakayım, tepkini merak ediyorum.
Alıyorum. Dur.
Al bakalım.
Allah. Kaynar.
Bu arada üzerindeki cevizler baya baya ağzına geliyor. Yanma, dikkat et.
Oo, ceviz çok güzel kokuyor.
Kokusu mükemmel bu arada.
Biraz böyle şeyi anımsattı bana.
Salep gibi.
Evet. Aşure gibi.
Ama şey, kızamık şekerinden alıyormuş rengini.
<laughs> Salep gibi.
Evet, aşureye de benziyor biraz. Mükemmel.
Muhteşem.
Bırakır mısın içeceğimi? <laughs>
Ben de istiyorum.
Tamam, sana da söyleyelim. İstersen sen onu iç, ben kendime bir tane daha söyleyeyim.
Hayır hayır, sen iç. Hadi.
Kıyamam.
Ama çok güzel bu arada.
Aşkım kıyamam. Bak kıyamam.
İç hayatı ya <laughs> numara yapıyorsun. Bu arada bayıldım. Biz evet şimdi burada tam anlamıyla kış gelmedi.
Gerçekten çok güzel bu arada.
Hala Ekim ayı sıcak geçiyor ama kışın böyle üşüdüm hadi içim ısınsın gelip şundan içim muhteşemmiş ben.
Tadı biraz şeyi andırmıyor mu? Hem böyle bir aşure hem de böyle bir salep karışımı.
Evet.
Böyle arası bir şey. Çok güzel gerçekten.
Çok güzeldi.
Evet, o zaman ben videoyu kapatıyorum ve kaynarımı içiyorum.
İç bakalım.
İçiyorum. Evet.
İçtik, içtik.
Şeytanın kahvesinden de çıktık. Kaynarımızı içtik. Gayet güzeldi.
Hı hı.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Pastaneye bir uğrayıp oradan da artık köye.
Evet, oradan da köye geçeceğiz. Videoyu da orada kapatırız artık. Ama ondan...
Bakalım, bilmiyorum kapatır mıyız? Görürüz.
Ha, belki de kapatmayız, belli olmaz.
<laughs> Bir köye gidelim de bakacağız.
<laughs> Köye gidince işler hep değişiyor genelde.
Evet.
Bazen böyle selam veriyoruz, akşama kadar kalıyoruz falan. Öyle şeyler yaşayabiliyoruz.
Değişiyor.
Evet, tanıdıkların olmasının, evet, eş dost olmasının avantajları.
Hazır çıkmışken herkesi görüyoruz falan diye.
Şimdi Güler Pastanesi'ne doğru gidiyor.
Evet, geldik.
Geldik. Meşhur Acıbadem kurabiyesi.
Tatlılar.
Şu kuru baklavası da çok güzel bu arada.
Evet ama bana biraz ağır geldi ya.
Ya onu bir tane falan yiyeceksin.
İşte ben biraz abarttım. Evet, böyle bir yer arkadaşlar. Güler tatlıhanesiymiş bu arada.
Lor tatlısı da çok güzel bu arada.
Evet, şöyle. Merhabalar. <laughs> Hiç önemli değil. Söyledim mi? Önemli değil ya, aşk olsun. Evet. Merto'nun en sevdiği.
En sevdiğim. Çok seviyorum. <laughs> Çok güzel. Şey baymıyor. Böyle yedikçe yiyesin geliyor.
Seni baymıyor.
Beni baymaz.
<laughs> Ben çok tatlı yiyemediğim için.
10 tane söyledim. 10 tane yeterli.
Bence de yeter. Muhtemelen sen yiyeceksin onların hepsini.
Teşekkür ederim.
Tamamdır.
Turist var değil mi? Sırp sanırım. Sırplar geliyor.
Sırplar, evet.
Aldık acı badem kurabiyemizi ama buranın lor tatlısı da çok güzel. Gelirseniz deneyin. Böyle şerbetli bir tatlı ama çok aşırı şerbetli değil ve baymıyor. Yanında da damla sakızlı bir dondurma veriyorlar. O da böyle o şerbetin ağırlığını alıyor değil mi Engin To? Sen ne düşünüyorsun?
Evet, ben dedim.
<laughs>
Ben çok tatlı sevmediğim için.
Ya biz zaten bir tane alıp ikimiz yiyoruz.
Evet.
<laughs>
Bu arada 10 tane acı badem kurabiyesi aldık. 90 TL verdik. Bence fiyat çok iyi.
Evet, güzel. Fiyat güzel.
Fazla fazla yeter bence.
Yani burada belki biliyorsunuzdur İmren Pastanesi de var. Orası da çok meşhur. Gelenler hep orayı tercih ediyor ama biz genelde nedense ilk alışverişimizi hep Güler'den yaptığımız için hep oradan devam ediyoruz. Alışkanlık diyelim.
Evet, bu arada Ayvalık'ın en işlek caddesindeyiz. Merkezde. Gördüğünüz gibi yolun kenarında motosiklet park alanları var. İşte motosiklete neden geçtiğimizi de böylelikle anlayabilirsiniz. Bunlar ücretsiz.
Arabalara yer yok.
Evet.
Eve geldik.
<laughs> Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Döndük dolaştık eve geldik. Aynen.
Bütün işlerimizi hallettik. Battaniyeyi değiştirmeme kararı aldık.
Evet.
Battaniyeyi kullanacağız.
Kafamıza göre farklı bir şey bulamadık. Bence en güzel hediyeyi seçmişler zaten bizim için.
Hem de evet, hem de onların seçtiği hediyeyi kullanmak istedik.
<laughs>
Yani o kadar düşünüp almışlar.
Aynen.
Aslında birkaç bir şey gözümüze de çarptı ama gerek yok, evet.
Gerek yok yani, olmasa da olur yani. O yüzden alınan hediye değiştirilmesin dedik. Ve battaniye bizimle kalıyor.
Evet, battaniye bizimle kalıyor.
<laughs>
Video da burada bitiyor. Evimizin önündeyiz tekrar.
Evet.
Başka bir videoda görüşürüz.
Beğenmeyi, like atmayı, beğenmeyi, like atmayı, <laughs> beğenmeyi, abone olmayı ve bize yorum yazmayı unutmayın.
Evet, Merve bütün yorumlara tek tek cevap veriyor.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bye.
Bay bay.